Bu videoda sizlerle birlikte 11. sınıfın 2. dönem 1. yazılısına hazırlık yapacağız. O zaman her zamanki gibi hazırsak videomuza başlıyoruz. Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki molekül çiftleri birbiri içerisinde çözünme durumlarını yazınız diyor. Şimdi bir madde su içinde çözünür mü çözünmez mi veya işte iki tane madde verip bu bunun içinde çözünür mü çözünmez mi gibi sorularda ne yapıyorduk? Benzer benzeri çözer. Unutma, hemen şuraya yazalım. Neydi? Benzer benzeri çözer. Ne demek hocam bu benzer benzeri çözer? Yani polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde çözünür demek. O zaman aslında bu soru benden ne istiyor hocam? Şunu istiyor bak. Bu maddeler polar mı apolar mı? Sen bunu bulduğun zaman direkt yapabilirsin. Zaten hidroklorik asit yaz. Şu şekilde bir tane bağ var. Bunun zaten apolar olma şansı yok. Eşit çekilme şansı yok. O zaman bu polar. H2S'yi yazdığın zaman şöyle S'nin üstünde eşleşmemiş elektron çifti var. Bunu unutma. Ne işimize yarayacak bu elektron çiftleri? Biz şunu biliyoruz ya. Neydi? Merkez atomun üstünde eşleşmemiş elektron çifti varsa madde polardır. Yapıştır gitsin, hiç düşünme. O zaman bu da polar. Polar polar. Çözünür mü bunlar? Çok iyi çözünür. O zaman bu çözünür. Geldim ikinciye. Diyor ki NH3 yine yazdım. N, H şöyle 3 tane ve yine ne var? Merkez atomun üstünde eşleşmemiş noktalar var. Bu Lewis nokta gösterimi kısmını yapmıyorum. Artık onu bildiğinizi düşünüyorum. Bilmiyorsanız da 9. sınıfta 3. konuda gördünüz. 27 günde tyt kimya kampında Lewis formülleri var. Yine oradan izleyebilirsiniz. Lewis gösterimleri, formülleri değil tabii ki, pardon. Tamam, şimdi merkez atomun üstünde eşleşmemiş elektron çifti var. O zaman buna ne diyeceğiz? Polar diyeceğiz hocam. Geldim ikincisi H2O yine aynı şekilde şöyle. O zaman bu da ne? Polar. Yine polar polar. O zaman yine ne oldu? Çözünür dedik. İki tane soruyu cevapladık. 5'er puandan 10 puan aldık. Attık cebe. Geçtik ikinci soruya. Diyor ki 0,1 molar 200 mililitrelik K3PO4 çözeltisinden çökme olmadan kaç mililitre su buharlaştırılırsa potasyum iyonları derişimi 0,6 molar olur diyor. Şimdi dikkat et, burada bileşik vermiş. Burada bize iyonu soruyor. O zaman ilk önce bunu bir iyonlaştırmak lazım. İyonlaştır. K3PO4. Bunu suda çözersen ne olur? 3 tane potasyum ve fosfata dönüşür. Şimdi bunun mol sayısı, molarite neydi? Molarite eşittir N bölü V'ydi değil mi? Yani 0,1 bölü, özür diliyorum, 0,1 eşittir N'sini bilmiyorum. V'si 200 yani 0,2. O zaman bunun mol sayısı 0,02 mol. Katsayılarıyla geçebiliyorduk ya, bunu da yine 27 günde tyt kimya kampında tepkime denkleştirme kısmı var. Oradan öğrenebilirsiniz veya zaten 10. sınıfta görmüştünüz. Katsayılarına göre bunun katsayısı 1, bununki 3. O zaman 3 katı yani 0,06 mol dedim. Şimdi ne oluyor? Diyor ki bundan biraz su buharlaştır diyor ve sonuçta molaritesi 0,6 olsun diyor. Yazıyorum yine N bölü V, tabii ki molarite eşittir N bölü V. Mol sayısını biliyorum 0,06. V'sini bilmiyorum. M'sini vermiş 0,6. Buradan V'sini buldum. Kaçmış arkadaşlar? 0,1 litreymiş dedim. Başlangıçtaki 0,2 litreydi. Sonda olması gereken 0,1 litre. O zaman bundan çıkartırsam yani 0,1 litre, yani 100 mililitresini buharlaştırırsam bu çözeltide potasyum iyonları derişimi 0,6 molar olurmuş dedim. Sorumu çözdüm, bitirdim. 10 puanmış. Yine 10 puan aldım. Attım cebe ve geçtim 3. soruma. 3. sorumuza baktığımızda diyor ki 0,2 molar 200 mililitre kalsiyum nitrat çözeltisine aşağıdaki işlemler uygulandığında nitrat iyonlarının derişimlerini bul diyor. Yine ilk önce nitrat iyonu dediği için ben nitrat iyonlarının derişimini bulmam lazım. Kalsiyum nitratı ilk önce bir iyonlaştıralım. Ne olacak? Kalsiyum 2 artı 2 tane nitrata dönüşecek. Yine buradan molarite eşittir N bölü V dediğimde 0,2 eşittir N bölü yine 0,2 litre, yani 0,04 mol bundan varmış. O zaman nitrattan ne olacak? 0,08 mol olacak. Yine katsayılarına göre 1, 2, 1'den 0,04 varsa 2'den 0,08 olacak. Diyor ki bunun üstüne getir bunu ekle. Sodyum nitrat. Bunu iyonlaştırırsak ne olacak? Sodyuma ve nitrata dönüşecek. Yine mol bulalım. Molarite eşittir N bölü V. Yani 0,1 eşittir N bölü 0,4. O zaman bundan da 0,04 varmış. O zaman bundan da 0,04 var. Yani toplam, şuraya bir de mol yazalım tabii ki. Mol olmadan olmaz. Şimdi toplam mol sayısı ne oldu? 0,08 artı 0,04 yani 0,12 mol oldu. Toplam hacim V'si, ya da önce formülü yazalım. Şurada yapalım. Toplam mol sayısını bulduk 0,12. Toplam hacim 200 vardı. 400 de ekledim yani 600 mililitre, yani 0,6. O zaman bunu da buna böldük mü ne olacak arkadaşlar? 1 bölü 5 yani 0,2 molardır dedim. A şıkkını tamamladım. Geçtim B şıkkına. Şimdi yine aynı çözeltinin üstüne bu sefer magnezyum nitrat ekle diyor. Şimdi ben bunu bulmuştum. Tekrar bulmama gerek yok. 0,08 mol. Niye yazamıyorum bilmiyorum. <laughs> Hiçbir fikrim yok. 0,08 mol nitrat vardı. Şimdi bunun üstüne magnezyum nitrat ekle diyor. Yine bunu iyonlarını ayrıştıralım. Ne olacak? Magnezyum 2 artı ve 2 tane nitrata dönüşecek. Şimdi baktığında molarite eşittir M bölü V. 0,4 eşittir M bölü 0,2 yani 0,08. O zaman ne oldu bundan? 0,16 oldu değil mi? 2 katı. Yine yazıyorum molarite eşittir M bölü V. N'si toplam 0,24 Hacmi 200, 400'de vardı değil mi? Yok pardon, 200 vardı. 200'de ekledik yani 0,4 oldu. O zaman bunu da buna böldüğünde ne oldu arkadaşlar? 0,6 molardır dedim. İkisini de bulmuş oldum. 5'er puanmış. Yani 10 puanı aldım. Attım cebe. Geçtim 4. soruya. Şimdi baktığımızda 4. soruda diyor ki 0,2 mol XAY3 iyonik katısının 200 gram su ile oluşturduğu çözeltinin kaynama sıcaklığı dış basıncın 1 atm olduğu ortamda 102,08 santigrat derecedir diyor. Buna göre A'yı bul diyor. Yani koligatif özelliklerden bahsediyor. Biz hemen formülümüzü yazıyoruz. Neydi? Delta TK eşittir KK çarpı I çarpı M. Şimdi delta TK dediği kaynama noktasındaki artış. Kaynama noktası ne olmuş? 102,08 olmuş. Kaç olması gerekirdi? Deniz seviyesinde 1 atm dış basınçla saf su kaç derecede kaynıyordu? 100 derecede dedin değil mi hemen? Aferin sana. 100 derecede kaynıyordu. KK değerini vermiş 0,52. İyon sayısı. Şimdi X, A, Y, 3 iyonlarına ayrıştığında A tane X 3 artı ve 3 tane de Y A eksi oluşmayacak mı? Yani iyon sayısı A, burada da 3 var. A artı 3 oldu. Molalite 200 gram su var, 0,2 mol. Molalite dediğimiz şey neydi? Mol sayısı bölü kilogram cinsinden çözücüydü değil mi? O zaman 0,2 bölü 200'ü de yine kilograma çevirdim. 0,2 kilogram. Şuradan çıkarttım bunu. Kaç oldu arkadaşlar? 2,08 eşittir 0,52 çarpı A artı 3. Bu da birbirini götürdü zaten 1. Bununla da bunu sadeleştirdim. 4. Yani 4 eşittir A artı 3. O zaman A sayımız neymiş arkadaşlar? 1'miş dedim. Aynı şekilde donma noktasını da bulabilirsiniz. Bu soruda sormuyor da yani öğretmen arkadaş sormuş olabilir. Onun için tekrar yapmak amaçlı. Yine aynı şey neydi? Delta TD eşittir KD çarpı I çarpı M formülünden yine aynı şekilde buluyorduk. Bu sefer donma noktası olduğu için su 0 santigrat derecede donar diyorduk. Ona göre işlem yapıyorduk. Aynı şey, değişen hiçbir şey yok. Sadece sayılar değişiyor. Anladık. Sorumuzun değeri 10 puanmış. 10 puan aldık. Attık cebe. Geçtik 5. soruya. Şimdi 5. soruya baktığımızda 20 santigrat derecede kütlece %60'lık 300 gram magnezyum klorür çözeltisinin sıcaklığı 15 santigrat dereceye düşürüldüğünde 30 gram katı çökmektedir diyor. Buna göre magnezyum klorürün 15 santigrat derecedeki çözünürlüğünü soruyor. Şimdi bir kere ilk önce %60'lık dediği şey neydi? Yani ne kadar içinde madde var onu bulalım. Biz neyi biliyoruz? Kütlece yüzde eşittir çözünenin gramı bölü çözeltinin gramı çarpı 100 değil miydi? Şimdi %60'lık diyor. O zaman 60 eşittir çözünenin kütlesini bilmiyorum, x diyeyim. Toplam kütle 300 çarpı 100. Şunları sadeleştirdim. 3 kaldı. O zaman x eşittir 180'miş. Yani çözünen 180 grammış.
O zaman çözeltide 300 gram olduğuna göre içinde ne kadar su var? 300'den çıkartarak bulabilirim. Yani 120 gram da su varmış. Bize diyor ki sıcaklık 15 dereceye düşürüldüğünde ne oluyormuş? 30 gram katı çöküyormuş. O zaman şundan 30'u çıkartalım. Çözünenden şundan dediğim yani. 180'den 30'u çıkarttık. O zaman ne oldu? 150 gram magnezyum klorür çözünmüyor mu? Nerede? 120 gram su içerisinde. Bize diyor ki 100 gramda ne kadardır diyor. O zaman 100 gram su dedim ve içler dışlar çarpımı yaptım. Azıcık şöyle kaydırayım arkadaşlar. Ne oldu? 100 çarpı 150 bölü 120. Şunu 30'a böldüm 5 kaldı. Şunu da 30'a böldüm 4 kaldı. Şununla da şunu sadeleştirdim. 25 kaldı. O zaman 25 çarpı 5 yani 125 grammış. O zaman çözünürlüğü neymiş? 100 gram suda 125 gram magnezyum klorür çözünüyormuş dedim. Soruda 10 puanmış. 10 puanı aldım. Attım cebe, geçtim 6. soruma. Diyor ki ısı alarak, yani endotermik değil mi? Bunu biliyoruz. Isı alan endotermik. Isı veren egzotermik. Arabaların egzozundan aklınızda kalsın demiştik. Neydi? Egzoz dışarıya ısı veriyordu. Tamam. Gerçekleşen çözünmedeki çözünürlük sıcaklık grafiğini çiziniz diyor. O zaman bir tane endotermik tepkime düşünelim. Isı alarak diyor. Mesela X artı ısı ne olsun? Y artı Z'ye dönüşsün gibi. Bunu ilerleyen aşamalarda göreceksiniz. Le Chatelier ilkesi diye bir şey var. Hani ben şimdilik sadece değinmiş olayım, oradan çıkıyor. Yoksa ezberleyebiliriz. Ezberledik mi hocam? Ezberledik. Al sana endotermik bir tane tepkimenin çözünme grafiği. Ezberlemek dert değil. Önemli olan bilmek. Bildiğin zaman unutmazsın ama ezberlersen unutursun. Şimdi sıcaklık artarsa tepkime kendini dengelemek için ne yapacak? Bu tarafa doğru gidecek. Yani kendini soğutmak isteyecek. O zaman ne oldu? X maddesi Y ve Z'ye dönüştü. Yani çözünürlüğü arttı. Y ve Z demeyelim de şöyle diyelim. X katı artı ısı ne olacak? X suda. Yine aynı şekilde şuradaki sıcaklığı artırırsam ne olacak? Tepkime bu tarafa doğru kayacak. Katı çözünmüş hale geçecek. Yani sıcaklık arttıkça çözünürlük artar. Tamam mı? Bir de tam tersini söyleyeyim. Tersi de çıkabilir. Egzotermik tepkimede. Ne olacak egzotermik tepkimede? X katısı bu sefer X suda dışarıya ısı verecek, enerji verecek. Şimdi sıcaklığı artırırsam tepkime bu tarafa doğru gitmeyecek mi? Yani çözünmüş tepkime ne olacak? Katıya doğru gidecek. Yani çözünmemiş hale doğru gidecek. O zaman ne diyeceğiz? Sıcaklık arttıkça çözünürlük azalır. Niye yazmıyor? Hiçbir fikrim yok. Sıcaklık arttıkça çözünürlük azalacak.
İkisini de sorabilir öğretmen arkadaş. Hangisini sorarsa önemli değil. Siz şu Le Chatelier prensibini bildiğiniz zaman çok basit bir şekilde yapıp puanınızı alıp geçer gidersiniz. İşinize bakarsınız. Biz de aynı şekilde yaptık. 10 puan aldık. Attık cebe. Geçtik 7. sorumuza. Bir tepkime vermiş. A şıkkında diyor ki tepkimenin delta H değerini bul diyor. Şimdi delta E değeri dediği neydi? Egzotermik tepkimelerde şuraya egzo diyelim. Egzotermik tepkimelerde eksi, endotermik tepkimelerde artı oluyordu değil mi? Bak 1760 ve dışarıya enerji vermiş. Yani egzotermik değil mi? O zaman ne diyeceğiz bunun delta H değerine? Eksi 1760 kilojül diyeceğiz hocam. Dedik, bitirdik, geçtik B şıkkına. Diyor ki 0,1 mol ZnS yakıldığında kaç kilojül ısı çıkar diyor. Şimdi katsayısına baktığımızda 2. Yani bundan 2 mol yandığında açığa 1760 kilojül çıkıyormuş hocam. Bitti o zaman. 0,1 mol yanınca ne kadar çıkar? Oran orantı. 2 molde 1760 ise 0,1 molde ne kadardır? Buradan 1760 çarpı 0,1 bölü 2. Şunlar birbirini götürdü. Yani 176 bölü 2 yani 85-88 kilojüldür dedim. B şıkkını da tamamladım. Geçtim C şıkkına. Diyor ki 16 gram ZnO oluşunca kaç kilojül ısı açığa çıkar? Şimdi ne yapacağız hocam? 16 gram diyor. Fark eden hiçbir şey yok. 16 gramı bu sefer ne yapacağız? Mole çevireceğiz. Çevir hemen mole. N eşittir M bölü MA. Yani 16 ZnO da topladığında 64 artı 16 yani 16 bölü 80 yani 1 bölü 5 yani 0,2 mol. Şimdi şuraya bir bakalım. ZnO neymiş? 2'ymiş. O zaman yine aynı şekilde oran orantı yapacağız. Şimdi 2 mol ZnO oluşunca 1700 kaçtı? 60. <laughs> Tamam, unuttum bir anda, olabilir. 2 mol ZnO oluşunca 1760 kilojül ısı açığa çıkıyormuş. Bize diyor ki 0,2 mol. O zaman 0,2 molde ne kadar çıkar dedim. Yine içler dışlar çarpımını yapıştırdım. Şu sıfırlar birbirini götürdü. İkiler birbirini götürdü. O zaman 176 kilojül dedim. C şıkkını da tamamladım ve geçtim D şıkkına. Diyor ki normal koşullarda 11,2 litre SO2 gazı oluşurken kaç kilojül ısı açığa çıkar diyor. Biz neyi biliyoruz? Hemen hatırla bak, bu moldeki şeyler vardı ya 10. sınıfta gördüğünüz, onlar çok önemli. Onlar AYT'yi oluşturuyor neredeyse. Unutma, tamam mı? O kısmı bilmiyorsan git tekrar çalış. 27 günde tyt kimya kamp oynatma listesinde var. Oradan da çalışabilirsin veya kitapların varsa oradan çalışabilirsin. Fark etmez. Nereden istiyorsan oradan çalış. Ama o kısmı çalış tekrardan, eksiklerin varsa. Tamam, tekrardan çalış. Çünkü dediğim gibi o mol kısmı AYT'nin neredeyse yarısını oluşturuyor. Sen onları bilmezsen AYT sınavında başarılı olma şansın çok zor kimya adına. Şimdi neyi biliyoruz? Hemen hatırlayalım o zaman. 1 mol gaz normal koşullarda Neydi? 22,4 litre hacim kaplıyordu. Bize diyor ki 11,2 litre. O zaman kaç moldür dedim. Buradan 11,2 bölü 22,4 yani 1 bölü 2 yani 0,5 mol. Diyor ki 0,5 mol SO2 gazı oluşurken tepkimeye tekrar bakmamız lazım. Şimdi bak 2 mol oluşmuyor mu? 2 mol oluşurken yine 1760 kilojül. O zaman yazdım. 2 mol oluşurken 1760 kilojül. O zaman 0,5 mol oluşurken ne kadardır dedim. Buradan 1760 çarpı 0,5 bölü 2. Şuradan sıfırları götürdüm. Bunu da 2'ye böldüğünde kaç ediyor arkadaşlar? 88. Yani 88 çarpı 5 400 440 kilojüldür dedim. Bu 4 tane öncüllü soruyu, yani 4 öncülü olan, daha doğrusu 4 öncülü olan soruyu tamamladım. Her biri 5 puan olduğuna göre 20 puanı aldım. Attım cebe, geçtim diğer soruya. 7. sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki verilere göre tepkimesinin delta H değerini bul diyor. Şimdi bu tip sorularda ne yapıyorduk? Delta H eşittir toplam delta H kırılan bağlar eksi delta H oluşan bağlar. Şimdi o zaman ne yapmamız lazım hocam? Buradaki bağları yazmamız gerekiyor. Yani karbon 4 tane hidrojen bağlanmış bu şekilde, artı 2 tane oksijen karbon dioksite dönüşmüş, artı 2 tane de su var. O zaman şimdi oluşan bağlar delta H eşittir. 4 tane CH bağı var. Artı 2 tane O çift bağ O var. Eksi geçtim karşı tarafa 2 tane C çift bağ O var. Artı 1, 2 başında da 2 tane var. O zaman 4 tane H O bağı var. Şimdi devam ediyorum. Delta H eşittir 4 tane CH. Azıcık şöyle kaydıralım arkadaşlar. Kaçmış? 410'muş. Hemen şuraya yazıyorum. 410 artı 2 tane OO yani 500. Eksi 2 tane CO. Nerede? Şurada. 730. Nerede o? Deyince aklıma bu fenomen dönerci var ya. Nerede o? Sosuna tereyağı koymuyor diyenler birden aklıma o geldi. Böyle gereksiz şeyler arada bir aklıma geliyor. Yapacak bir şey yok. İdare edin. Artı <laughs> 4 tane de geçiş hızım da mükemmel değil mi? Artı 4 tane de OH varmış. O zaman şurada yani 460. Şimdi azıcık şöyle kaydırayım. Gerekli işlemleri yapalım. Şurası 40 değil tabii ki. 410. Hemen düzelttim arkadaşlar. Özür diliyorum. Delta H eşittir 4 çarpı 410 1640 artı 2 çarpı 500 1000 eksi 1460 artı 1600 240 1840.
Delta E eşittir matematiksel işlem. Bundan sonra toplama çıkarma yapıyorum. Yani hoca ne yapıyor diye düşünmeyin. Takip edin. Toplama çıkarma yapıyorum. Bir şey yok. 2640 eksi 132 33 3300. O zaman delta E değeri kaçmış? 6 660 tabii ki eksi 660 kilojüldür dedim. Cevabımı buldum. Bunu da şuradan kontrol edebilirsiniz bir de. Şimdi bu yanma tepkimesi ya. Bir maddenin oksijenle tepkimeye girmesine biz yanma diyorduk değil mi? Yanma tepkimesi olduğu için ne diyeceğiz? Sonuçta dışarıya ısı çıkar diyeceğiz. Yani egzotermik diyeceğiz. Egzotermik tepkimelerde delta H değerimiz ne oluyordu? Eksi bla bla bir şey oluyordu. Bilmiyorum, değişiyor bu. Eksi. Biz ne bulduk? Bak eksi 666, eksi 660 bulduk. O zaman kısmen doğru bulduğumu kanıtlayabilirim. Tabii ki işlem hatası yapmadınızsa. Tamam. Umuyorum ben de yapmadım yani. 10 puandı. 10 puan aldık. Attık cebe. Geçtik artık son sorumuza. Son sorumuza bakalım ve videoyu artık yazılıya hazırlık kısmını da tamamlamış olalım. Diyor ki yukarıdaki tepkime ve tepkime ısılarına göre C2H4 gazının molar yanma entalpisini bulunuz diyor. Şimdi nasıl yapacağız? Bu tip sorularda Hess yasası. Hess yasası dediğimiz şey neydi? Bu tepkimelerin toplanabilirliğinden bahsediyor. Yani C2H4 yakılıyormuş. Açığa ne olacak? Karbondioksit ve su çıkacak. Bir de denkleştirelim. 2 tane karbon var. 2 tane su var. 2, 4, 2 de burada. O zaman 3 tane de oksijen var. Yani bana diyor ki şu tepkimelerden bir şeyler yap. İşte taraf tarafa topla, ters çevir, 2 ile çarp, 5'e böl. Ne yaparsan yap. Önemli değil. Ama sonuçta bana şunu bul diyor. C2H4, 3, O2, 2 tane CO2, 2 tane su. Şimdi yapalım. C2H4 nerede? Bak şurada. O zaman ne yapacağız hocam? Terste. Tepkimeyi ters çevireceğiz. Bu kadar kolay. Tepkimeyi ters çevirirsen ne demek? Bunu eksi 1 ile çarp demek. Bunu eksi 1 ile çarpıyorsan delta H değerini de eksi 1 ile çarpman lazım. O zaman bunu da eksi 1 ile çarptım. Yani ne oldu? 180 kilojül oldu. Şimdi devam ediyorum. Oksijen dursun. Elementel halde olanlar genellikle sona bırakın. Çünkü sonda onunla ilgili işlem yapmana gerek kalmayacak. Bana güven. İki tane karbondioksit. Karbondioksit nerede? Burada. Bir tane var hocam. O zaman sen de 2 ile çarp. Sakin ol. 2 ile çarp, 2 tane karbondioksit olsun. O zaman bunu da 2 ile çarp. 2 deyip 3 ile çarpan değişik bir öğretmen var karşınızda. 393 çarpı 2, 7, 14 düştüğümüzde kaç oldu? 786 kilojül oldu. Geldim son olarak su. 2 tane su var. Nerede? Sağ tarafta. Burada nerede? Sol tarafta. Hem ters çevireceğiz hem de 2 ile çarpacağız. Yani o zaman ne yapacağız hocam? Bunu da eksi 2 ile çarp. O zaman bunu da eksi 2 ile çarptım. Yani ne oldu burada da arkadaşlar? Yine 360, 14, 374. O zaman eksi 374 Kilojülmüş. O zaman bunun delta H'sini bulmak artık çok kolay. Niye hocam? Topla 180 eksi 786 eksi 374 eşittir. Buradan gerekli işlemleri yaptığımda kaç çıktı? Eksi 980 kilojül olarak cevabımı buldum. O zaman neymiş bunun delta H değeri? Eksi 980 kilojüldür dedim. 8. soruyu da çözdüm. Sınava hazır bir hale geldim. Tabii ki bu video yetmeyebilir. Bunlarla ilgili çok soru çözmeniz gerekebilir. Soru çözün, sınava hazır hale gelin. Ben burada sadece ana mantığını anlatmış oldum. Bildiğiniz üzere bu videoları size destek olmak için çekiyoruz. İşte bir nebze destek olabilirsek ne mutlu bize. Bunun mutluluğumuzun paylaşmak için ne yapmamız lazım? Sınavda yüksek notlar alın ve gelin yorumlara deyin ki hocam 100 aldık inşallah. Veya çok yüksek notlar aldık deyin. Bu bize mutluluk veren en büyük şey. Siz de bize biraz destek olun tabii ki. Ne yapacağız hocam? Çok kolay. Videoyu beğen, yorum yap ve arkadaşlarınla bizi paylaş. Arkadaşlarına da söyle. De ki böyle bir kanal var. Böyle güzel şeyler yapıyor. Takip edin, beğenin, paylaşın de. Çok kolay değil mi? Bence bunu yapabilirsin. Bizim için, biz senin için bu kadar şey yapıyoruz. Sen de bizim için ufak bir şey yap. Videoyu tamamlıyoruz. Ne diyoruz? Herhangi bir başka videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.